Evet, bugün oğlumla sizler için çok yeni bir proje yapacağız. Ne yapacağız anneciğim? İlk neyle başlıyoruz?
Ee, gördüğünüz üzere, burada gördüğünüz üzere annem gitti.
Ne yaptım?
Yumur ka- sabah kahvaltıda yediğimiz yumurtaların kabuklarını fırında pişirdi mi ne dersiniz artık o.
Evet, ben on, ben onları epeydir biriktiriyorum.
Şimdi şimdi ee, onu rondo ile karıştıracak.
Bir sürü yumurta kabuğumuz olmuştu.
Evet.
Evet, küçücük parçalar haline getireceğiz.
Kim kim yumurta kabuklarını fırına atıp sonra rondo ile karıştırır ki? Bu çok saçma.
Ben çok saçma değil, göreceksin bak, çok güzel bir şey yapacağız. Toz haline getirdim. Bunları nerede kullanacağız? Bir vazo yapacağız. Neyden? Bir süt kutusundan, boşalmış bir süt kutusundan. Hepimizin evinde çok rahat bir şekilde bulabileceğimiz şeyler bunlar. Ee, dönüşümüne de hayran olacaksınız. Çok hoşunuza gidecek bence ve herkesin yapabileceği çok basit bir proje olacak. Neler kullanacağız? Tutkal kullanacağız ve çeşitli renklerde akrilik boyalar kullanacağız. O zaman hemen başlayalım. Sonra kutumuzun üzerine zemin boyası oluşturmak için istediğimiz bir akrilik boyayla boyuyoruz. Boyamız kurudu. Şimdi tutkalı bu boyanın üzerine süreceğiz.
Kutumuz kurudu. Kabuklar iyice yapıştı kutuya. Şimdi boyayacağız, renklendireceğiz. Aslında bu hali bile çok güzel bir renk. Bunun üzerine direkt vernik de atılabilir. Ben hani nasıl yapılabildiğini göstereyim. Siz bu halde de bırakabilirsiniz. Üzerine bir su bazlı vernik ya da ahşap verniği attığınızda da kullanıma hazır olur.